Havaya ateş açıyorlar şu an. Korkmayın, korkmayın, biz geldik, sıkmayın korkunuzdan.
Bir dönüm noktası, bir diriliş, yeni bir istiklal mücadelesinin başladığı an, yeni bir şahlanış belki. Başaramadılar. Çünkü dik duran bir irade, tek vücut olan bir millet, birlik duygusu, vatan sevgisi, bayrak aşkı vardı karşılarında. Peki ya başarılı olsalardı? on altı Temmuz iki bin on altı. Tüm medya organlarına el konuldu. T R T'de darbe bildirisi okunuyor. Sonrasında sıkı yönetim ilanı. Sokağa çıkma yasağı var. Asker her yerde. Köşe başlarında tanklar, zırhlı araçlar, dükkanlar kapalı. Trafikten eser yok. Ölüm sessizliği hakim. Bu sessizliği yer yer yükselen silah sesleri bozuyor. on yedi Temmuz iki bin on altı. Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar, muhalefet liderleri, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarından hala haber yok. Sağ olup olmadıkları bilinmiyor. Lider, siyaset, meclis ve medyadan yoksun bir ülke. on sekiz Temmuz iki bin on altı. Dolar Türk lirası karşısında yüzde yüz değer kazandı. Kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin notunu düşürdü. Yatırımlar, dev projeler, ithalat, ihracat, turizm, kısaca ekonomi durdu. on dokuz Temmuz iki bin on altı. Darbecilere karşı çıkan ordu içindeki gruplar harekete geçiyor. Emniyet mensupları da devrede. Destek için insanlar sokaklara çıkıyor. Her yerde şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Darbeciler F on altı, Sikorsky ve tanklarla katliam yapıyor. Ölü bedenler her yerde. yirmi Temmuz iki bin on altı. Türkiye'nin her köşesinde Suriye manzarası var. Yıkılmış binalar, yanmış araçlar, silah ve bomba sesleri. İç karışıklıktan yararlanan terör örgütü P K K, Doğu ve Güneydoğu'da özerklik ilan etti. yirmi bir Temmuz iki bin on altı. Sınır güvenliği tamamen kayboldu. Binlerce DAEŞ teröristi Türkiye'ye girdi. Sokaklarda artık DAEŞ katliamı da var. yirmi iki Temmuz iki bin on altı. Amerika, Türkiye'deki DAEŞ mevzilerini bombalama kararı aldı. İncirlik üssünden havalanan Amerika Birleşik Devletleri F on altıları İstanbul ve Ankara başta olmak üzere birçok noktayı vurdu.
yirmi üç Temmuz iki bin on altı. İç savaş tüm hızıyla sürüyor. Uçaklardan atılan bombalardan biri Boğaz Köprüsü'ne isabet etti. Köprü yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya. Boğazlarda güvenlik yok. Rusya bu bahaneyle Boğazların güvenliğini sağlama kararı aldı. O gece, yani on beş Temmuz'u on altı Temmuz'a bağlayan gece sahnelenen oyun başarılı olsaydı Türkiye'nin karşılaşacağı manzara belki de bu olacaktı.